Hanımlar, beyler, herkese yeni bir videodan, 40. yaş günümden, St. Petersburg'dan merhabalar. Rus aile toplantısına hoş geldiniz. Bugün ailem çok genişti. Sadece çocuklarım, eşim ve kayınvalidem var. Ve Burada yaşayan Mehmet Akif arkadaşımız bana şunu tavsiye etti. Abi buranın en iyi restoranı Tokyo City. Oraya git. Gerçekten de her yerde varlar. Yani her yerde dediğim St. Petersburg'un birkaç köşesinde. Dedim hem bu güzel günü çekeyim hem de restoranı çekeyim. Ne yiyoruz, ne içiyoruz ve restoran fiyatlarını çekeyim. Evet, bu restoran benim hoşuma gitti. Gayet şık duruyor, güzel duruyor, temiz duruyor. Önemlisi bu. Şimdi masaya eşimle çocuklarım gelsin. Onlarla beraber hem sohbet ederiz hem de aynı zamanda fiyat performans olayına bakarız. Pahalı mı değil mi? Hadi bakalım. Tamam. Evet sevgilim. Geldik restorana aşkım. <laughs> kalk Nasıl? Nasıl Pahalı mı? Menüye baktın? Menü güzel. Biz şimdi Bu ne söyledik? Güzel. <laughs> ben Tom Yam söyledim. Tom da. Tom Yam Vietnam çorbası sevgili arkadaşlar. İçinde karides var. Yanında pirinç pilavı veriyorlar lapat arzında böyle. Gelince gösteririm. Ondan sonra bir de lapşa dediğimiz, kareski pomay mı? makaronu makarona? Vietnamski. Vietnamski makarona. Vietnamski? <laughs> i̇şte herkes bir şey söylüyor. Çin <laughs> ya şey. uz uzak doğu yemeği arkadaşlar. Ondan sipariş ettik. Fiyatlar şöyle söyleyeyim. Tomyan kokoslu 490, 490 yani 49 49 50 lira. Evet soruk soruk et doğru söylüyor. 49 diyorum. Geçen kurdan aklımda kalmış. Evet evet aynı <laughs> bir şekilde olacak. Ben kamera arkasında siz kamera önünde. En <laughs> önemli <laughs> skaji. İletimini skaji yapalım telefonu tutuyorlar. Ah. En kral. En <laughs> ha. Bu arada arkadaşlar doğum günlerine özel indirim varmış burada <laughs> bir de. O da güzel. Hatta <laughs> doğum günün doğum gününüzün olduğu günden 6 gün sonraya kadar o indirimi kullanabiliyorsunuz. Yiyip <laughs> içebiliyorsunuz. <laughs> Sen Petersburg'da saçkın beğendin mi? <laughs> Ben Sankt Peterburg biliyorum. <laughs> Ama benimle beraber daha farklı gezdi. Yani beraber. Meste Padurga mı güzel mi güzel Güzel güzel. Güzel. Moskova mı güzel mi Petersburg mu? Sankt Peterburg. Peter. Peter. Peter güzel. Peter. Sen, Peter. Sen de mi beğendin Peter aşkım? Bu <laughs> dilde çok içeri kopartacağım dilini. <gülüyor> <gülüyor> Биро у нас пришло, 2-литровый Картс Парк. Дорогой мой зять, хочу тебя поздравить. А озвучить можно сколько тебе лет? Озвучи. С твоей датой. Кругленькой датой. Вот. Ты уже в своей жизни имеешь много. У тебя есть семья. У, У тебя есть дети. Нам. Но это важно, это очень важно. Хорошо? Поэтому желаю тебе, естественно, чтобы ты был всегда здоров, потому что будет здоровье и в семье будет тоже всегда все хорошо, потому что ты будешь работать. Ты будешь всегда приветливым. Ты же здоровый, счастливым будешь. Да. Вот я тебе желаю много-много именно здоровья. Спасибо. Потому что уже 40 лет, сейчас еще надо уже подумать, Спасибо. что годы уже пошли на другую сторону жизни. Уже подходит поздняя весна, называется. Период жизни, поздняя весна. Поэтому здоровье самое главное. В данный момент здоровье. Семья есть. Здоровье, здоровье, здоровье. здоровье. Спасибо огромное. На, наливай да. <свес> я бы тебя бы задушила от радости <свес> вкусное пиво все, давай бабуля куклеанлару <свес> да, тещекку эдюрююююрум, сэвгэли достэ знаешь чухнему не хватает орешков прям вот хочется так, вах поговоришь? очень маленький, <свес> очень маленький смотри, <свес> тебе <свес> <Say, свес> уже 40 лет у тебя есть все <свес> у тебя есть машинка, <свес> у тебя есть семья у тебя есть дети твои любимые твои любимые? лучший сын а это и плохая дочка у тебя есть пиво, у тебя есть YouTube-канал, у тебя есть твои подписчики. Поздравляю. Это вкусно. Уже это празднование 40 лет. Давай. Я... Я... Чтобы... Арша, им моралла еще прилетел. Да. Города Ханума, Еметьялика, им Молиливевер. Чорба, oh, не чорба, стал там был. Мясо. Что есть внутри? Oh, не Водоросли. Йосун. Бачка. Ну, обычно еще креветка плавает с рыбы, но здесь грибочки. Мантар. Это как вегетарианское мясо. Сон. Лук Ha, bir de peynir. tofu. Kaç para bu? 100 lira. 10 lira, 9 lira falan. Asya yemeğimiz geldi. Tom Yan, sevdiğim bir çorba türü. Şöyle midye kabuğu, içinde midye var koskocaman. kalamar var içinde ve mantar ve aynı zamanda domates sosu gibi bir şey. Şöyle de Asya usulü pirinç pilavı geliyor arkadaşlar. İçinde susam var. Ve burada da şöyle yakınlaştırır mısın Olga? Burada da şöyle lapşa dediğimiz, içinde tavuk, aynı zamanda deniz ürünü, ee, şöyle göstereyim karides, domates parçacıkları. Daha sonra da, da burada çuka var. Çuka geldi. Bu çok lezzetli bir şey. Şu özel sosuyla beraber yendiğinde deniz yosunu gibi bir şey arkadaşlar. Ve burada da e, patlıcan sarması domatesle birlikte geldi. Şimdi midemi bayram ettireyim. İzdinizle. Bu ne kadar da hayatım? 400 Çitirista? 500 ruble. 500 ruble. Bu? 350. Ya bu kadar işte. Yani buradan topluca haşır çıkacağız arkadaşlar. Ben yiyeyim devam ederiz. Hadi. Bana afiyet olsun. Bu arada eşimi fırında tavuk getirdiler böyle. Tavuk üstünde güzel böyle peynir gezdirmişler. Aynı zamanda patates. Aslında şöyle güveç tavada geliyor. Kayınvalide paylaştı kızıyla. Bu şekilde. Pizza geldi. Şöyle de oğlana bir tane bilini sipariş ettik. Yan tarafında mantar soslu falan böyle içi de dolgun. Güzel gayet güzel. Ha, kıza da şöyle tavuk şiş geldi ama artık yok. Гермея Алерсия. чем мне ищем Он удивлен. Дорогой, любимый. Поздравляю тебя с днем рождения. Сегодня, много лет назад ты родился для нас? Спасибо маме твоей, папе, аме, бабам, что родили тебя для нас, что ты попал в мои руки. очень люблю тебя. Оставайся сюда таким же заботливым, внимательным. Müjzem, atsom, zitkom, drubum. Boş, her şeyin içindeki her şeyi. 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 şeyi. Her şeyi. Her şeyi. Her şeyi. Her güzel şeyi. Her şeyi. 40 yaşına girmiş bulunmaktayım. Değil mi aşkım? Babaya doğum günü şarkısı yapacağım mı? Söyle. Baba. Abi mi yapsın babaya? Abisi doğum günü şarkısı yap bakalım. Abi başka dalgalarda. Neyse. Yeni yaşım kutlu olsun. Sevgili ailemle, çocuklarımla beraber. Şu anda çok farkında değiller böyle günlerin ama. Değil mi kızım? Daha sonra ileride anlayacaklar. Eşime de çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir Petersburg hediyesi verdiği için bana. Ve karşınızda mumu üflüyorum. Beraber mi üfleyelim Melisa? Beraber üfleyelim mi? Üf yapalım mı beraber? Bir. İki. Üç. Alkış. Evet, hesap geldi sevgili dostlar ödeyeceğiz ya da kaçacağız hı hı. şöyle hemen ne yapıyor abi 4.742 etersiz kit tam ucusuna da da 635 Yok, bana çok вот. yeni ayıstıvildi. Nasıl bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey açtıvildi. bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey Nasıl bir şey açtıvildi. Nasıl bir şey bir şey açtıvildi. bir bana arkadaş şey Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım yeni yaşımda sizin için de güzel şeyler <gülüyor> çekebilirim. <gülüyor> İzlemeye devam edin, kanalı takip etmeye devam edin. Bir de beğeninizi alırım. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.